Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle istekli dersi işleyeceğiz. Bu istek dersi arkadaşlar Kompas 13 adlı nickli arkadaşımız istedi. Yönlendirme açığını kapatma dersi. Arkadaşlar bu dersimizde basit bir şekilde, daha doğrusu basit iki şekilde yönlendirme açığını kapatmayı öğreneceğiz. İlk kodlarımız bunlar arkadaşlar. Biliyorum hızlı geldim ama arkadaşlar bu normal yönlendirme kodumuz. Sonra da ben bir yazı yazdırmışım. İşe yaramadı ki diye. Arkadaşlar yazdırdığı gözüksün diye arkadaşlar. Güvenli diye bir değişken oluşturmuşuz. MySQL Real Escape String, yani normal HTML kodlarını yani HTML taglarını, daha doğrusu meta, body, işte background vesaire arkadaşlar engelleyen bir kodumuz. Bu şekilde hemen güvenli bir şeye ulaşabilirsiniz. Yönlendirme açığını da bu şekilde engelleyebilirsiniz. Mesela hemen deneyelim. Bakın yeniliyorum. Aynı şekilde sayfa kaldı. Diyelim ki arkadaşlar, bakalım şimdi 5 saniye bekleyelim. Burada 5 saniye demişiz çünkü yönlendirmek için. Bekliyoruz 5 saniye. Yeniliyorum. 5 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördüğünüz gibi yönlendirme olmadı. Şimdi arkadaşlar direkt yazıyı yazdıralım. Bakalım yönlendirme olacak mı? Yazı. Ctrl S diyorum. En üste çıkıyorum. Yeniliyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pardon, yenilemedik. Ben yazıyı yazdırdım mı acaba? Yazdırdım, tamam. Olması lazım. Gördüğünüz gibi hemen yönlendirdi. Bunu arkadaşlar basit bir şekilde MySQL Real Escape String ile engelleyebiliyoruz. Peki arkadaşlar başka bir yolu var mı? Var arkadaşlar. Bunda da sansür de yapabilirsiniz. Hemen onu da göstereyim. Şey güvenli str alt replace. Arkadaşlar kelimeler, en başa kelimeler geliyor. Burası kelimeler arkadaşlar. Kelimeler virgül, şuraya virgül koyalım. Virgül sansür yazısı, yani sansür yazısı dediğim şu arkadaşlar. Ve en sonunda da normal yazımız. Şey oluşturursunuz, dizi oluşturursunuz. Nasıl dizi? Hemen yazıyorum. Dizi diyorum, yasak dizi diyorum. Şey yasak dizi eşittir array dersiniz. Kapatırsınız.
Şu şekilde arkadaşlar. Ne diyelim mesela? Meta HTTP equiv refresh content, şu taglar, bunları engelle bu şekilde sansürle dersiniz. Şey yazıyı çekersiniz. Şey güvenliği de yazdırırsınız. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi bu şekilde yazdırdık arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha çok bu şekilde yazdırmayı öneriyorum. Çünkü öbür türlü hiç göstermiyor. Ne yazıldığı belli değil. Yorum boş bir şekilde çıkar. İnsanlar bunu anlamaz. Neden yani boş şekilde çıktı diye. Şunu da silelim. Neden boş şekilde çıktı diye arkadaşlar. İnsanlar anlamaz. Derler ki yani ne bu? Niye boş şekilde çıktı diye. Bu yüzden arkadaşlar size önerdiğim bu şekilde sansürleyin. Ve bu şekilde yönlendirmeyi engelleyin. Basit bir sansürleme sistemi. Yani str replace kullanılarak yapılmış bir sansürleme sistemi arkadaşlar. Çok basit. Her projenizde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Daha fazla derslerin tamamını beni takip ederek bulabilirsiniz. Aynı zamanda Kompas arkadaşımızın takıldığı yerler varsa bana söylesin diyorum arkadaşlar ve kaydediyorum. Bugünkü dersimizi de burada bitiriyorum. Hepinize saygılar, hürmetler arkadaşlar. İyi günler.